Değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin öğretmenidir. Hatta bir hadis-i şerifte bana siz dikkat edin, ben size bir baba gibiyim. Baba çocuğunu öğrettiği gibi sizi öğretiyorum buyuruyor. Elhamdülillah biz de öyle kabul ediyoruz. Babamız gibi, annemiz gibi, hayatımız gibi, canımız gibi görüyoruz elhamdülillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmen boyutunun bize görev alanı olarak takdir edilmemiş bölümü dışarıda tutuyorum. Bizim için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin örnek alınacak ve aynısı yapılacak birinci yönü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabii bir öğretmendi. Bunun için yüz yirmi bin kişiyi yirmi üç senede Allah'ın en iyi kulu olacak, dünyada da hakimiyet planları, siyasi, askeri hakimiyet planları yapabilecek güçte yetiştirdi. Onun yirmi üç senede bir medeniyet kurup cahiliye denen önceki medeniyeti kaldıracak gücünde, tekrar vurguluyorum kardeşler, vahye muhatap oluşu başka bir şey. Onu zaten Allah bize örnek göstermiyor. Siz de vahiy e, almaya çalışın demiyor. İnsan olarak bu sizin örneğinizdir Allah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Resulullah'ta sizin için çok güzel örnek vardır. Siz de öyle olun buyurdu. Sistemde bir numaralı özelliği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmenliği tabii bir öğretmenlikti. Bunun için de okul olmadan talebe okuttu. O her hurma ağacının altını bir okul gibi kullanabildi. Çünkü tabii öğretmenlikte emzirmek vardır, biberon aramak yoktur. Önemli olan çocuğa süt vermektir. Biberon şart değil. Parmağını süte bandırıp onun ıslaklığıyla da yüzlerce kere e, çocuğun ağzına parmağını götürerek de süt emzirebiliyor. Tabii yöntemleri öğretmen olarak ilke edinmiş olması çok önemli. Değerli kardeşlerim, bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmenliği ile aramızda mesafeler oluşmasının en temel nedenlerinden birisi tabii öğretmenlik yerine okul, çanta, ders programı, müfredat ve benzeri takıntılarımızın öne çıkmasıdır.
Okul olacak, camı çerçevesi şu şekilde olacak, sınıf şu kadar kişilik olacak. Bu mantık, evet öğretimdir, eğitimdir. O açıdan bakmıyorum. Zaten ben öğretim, eğitimi konuşmuyorum şu anda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öğretmenliğini konuşuyorum. Mesela biz bir piknikte bir çocuğa matematik öğretmekte zorlanıyoruz. Hatta sınıfta abdesti öğretiyoruz. Öğretmen olarak, din dersi öğretmeni mesela, git lavaboda, caminin lavabosunda abdesti öğret demekte zorlanıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise lavabo bile olmadan abdest öğretti. Tabii olan her şeyi kullandı. Doğal olarak da kendisi de tabii oldu zaten. Ali radıyallahu anh bir ayrıntı aktarıyor bize Peygamber aleyhisselam Efendimizin öğretmenliğine dair. Bu ayrıntıda sözünü ettiğim özellik öne çıkıyor. Şimdi Arapça diğer diller gibi lehçe farklılıkları olan bir dil. Nasıl mesela İstanbul'da bir Türkçe kullanıyoruz biz e, ama Erzurum'da o lehçe ağız yapısıyla fonetik kimliği değişiyor. Trabzon'da başka türlü oluyor. Mersin'e gidiyorsun, Yörük kültürü o dili biraz değiştiriyor. Aynı Türkçeyi belki yirmi lehçeyle e, Türkiye'de konuşuyoruz ama hepsini hemen hemen anlıyoruz gibi. Ali radıyallahu anh diyor ki farklı yörelerden Medine'ye gelen insanlar, Arap tabi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle konuşurlardı. Biz o konuşmaya sanki yabancı gibi hissederdik kendimizi. Çünkü Medine'de, Mekke'de bir dil var, bir lehçe var. Kur'an-ı Kerim'in şu anda okuduğumuz lehçesi o. Yani Kur'an, Kureyş lehçesi söz konusu lehçe. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelen insanlar başka bir lehçe konuşuyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların lehçesini taklit ederek onlarla konuşurdu diyor. Çünkü o adamlar ilk defa din öğrenmek için gelmişler. Farklı bir lehçe konuşuyorlar. Evet, Arapça konuşuyorlar ama farklı bir fonetik yapıları var. Şu farklı, bu farklı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar bir yabancılık hissetmesin. Anlattığım şeyin birazını o yabancılıktan dolayı anlamamak sonucuna ulaşmasınlar diye onların konuştuğu gibi konuşuyor. Onların konuştuğunu anladığını onlara hissettiriyor. Bu neyi gösteriyor? Tabii olmasını konuştuğu, seçtiği kelimelere varıncaya kadar koruyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmacık bir din getirmedi. Yapay bir sistem getirmedi. Fıtrat dinini getirdi. Fıtrat tabii olan demek. O tabii dini insanlara ulaştırırken ki Allah ile mahluku olan insanı buluşturuyor bu din. O tabii dini anlatırken e, resmi kıyafetli, Görüntüsü resmi, şekli resmi, protokolle başlıyor, e, protokolle bitiriyor şeklinde hiçbir zaman olmadı. Bu da onu kadınlarla konuşurken çok iyi anlaşılan bir öğretmen durumuna getirdi. Çocuklarla konuşurken, çocuklarla oynarken, çocuklarla talimat verirken, çocukları severken, okşarken sevecen, tatlı bir dede olarak görüntü verdi. Çocuklar aradan onlarca sene geçtikten sonra bile onun esprilerini, şakalarını hayat rehberi olarak kendileri için seçti. Unutulmayan sözler söylemiş oldu. Sert biriyle konuşurken ona verdiği mesajlar o tabii kimliğinden dolayı hemen algılandı. Önünde tebessüm edildiği zaman insanlar o tebessümden zevk aldılar. Onun tebessümünden hayat buldular. Sinirlendiği anlar oldu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin. O siniri de tabii bir sinirlenme oldu. Mesela sahabeden öğreniyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem filan konuda çok sinirlendi diyorlar. Sinirlenmesini tarif ederken mübarek yüzü kızardı. Nar tanesi gibi kıpkırmızı oldu yanakları diyorlar. Tabii sinirleniyor. Vurup kırmıyor. Vurup kırma tabiat değil. Ama kanın yüze basınç yapmasıyla oluşan o kırmızılaşma, yüzündeki renklenme tabii sinirlenme. Bir mesela bulutlu bir hava oluyor. Çok böyle Medine sanki akşam olmuş gibi oluyor gün ortasında. Mübarek yüzünde şekillenme oluyor. Kızarma, üzüntü, korku, endişe gibi şeyler oluyor. Ne oldu ya Resulallah diye soruyorlar. Yahu eski ümmetler böyle bir bulutun kararmasıyla şehirlerine azap inmişti diyor. Tarihi hatırlıyor. O tarihi hatırladığı bile tabii bir şekilde onun yüzüne yansıyor. Tekrar birinci maddemi özetliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bugün okulda öğretmen, camide imam, evde baba, evde eş, sokakta şurada burada arkadaş olduğumuz zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e örneğimiz diye sarılacağımız zaman birinci özelliği sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tabii oluşudur. Bu tabii oluşunu hurma yerken de görüyoruz, konuşurken de görüyoruz, kelime seçerken de görüyoruz, espri yaparken de görüyoruz, sinirlenmesini gerektirecek bir olay olduğu zaman da görüyoruz. Eğer biz Peygamber aleyhisselam Efendimizin sünnetine uyacaksak sakal bir sünnet. Bunu tartışmıyoruz. Ama tabii olmak, yapay görüntü vermemek de bir sünnettir.
Ehl-i sünnet olmak da bu açıdan bakıldığında budur. Ehl-i sünnet sadece Ali Gülkari'nin akide ile ilgili kitabını okuyup okutmak değildir. Yaşarken de sünnet ehli olacaksak, ki asıl Müslümanlık budur, o yaşama tarzımız bizi bu noktaya götürecek, yani tabii olacağız. Okulumuz tabii olabildiği zaman, binasına varıncaya kadar, müfredatımız tabiatla uyumlu olduğu zaman ve biz kullandığımız sözcüklere varıncaya kadar tabii olanı, ilişkide tabii olanı tercih ettiğimiz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi anlıyoruz demektir. Ama dört yaşında çocuğa, on sekiz yaşındaki lise talebesine kullandığımız üslubu kullanıyorsak biz tabii değiliz demektir. Sünnetin dışına kaydık. Evet, gavur olmadık. Yani İslamiyet'ten çıktık manasında değil ama sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını ve bize bıraktığı mirası sahiplenmekse, bir öğretmen olarak, ki ama öğretmenden özellikle babayı, anneyi, imamı, müezzini, birisine bir söz söyleyeni, e, okuldaki muallimi anlıyoruz. Yani hepimiz öğretmen rolünde olabiliriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir numaralı özelliği budur.